أولا نحن الآن في أين؟ نذهب إلى مطار الشارقة، نريد أن نذهب إلى الصين بالطيارة، واضح؟ ركزوا معي. هذه الأرض إذا قلتم أنها تدور، إذا خرجنا من مطار الشارقة برحلة دولية إلى الصين، الأرض تدور صح؟ طيب لو وقفت الطائرة في السماء أليست الصين تأتي؟ صح ولا لا؟ تدور، تأتي الصين ولا ما تأتي؟ طيب لو كانت الشمس الأرض تدور هكذا، لو تمشي الطيارة ما أدري كم تمشي، لن تستطيع أن تلحق الصين، لأن الصين تدور وأنت تدور، ولن تستطيع أن تصل إلى الصين لأنك تدور وهي تدور، فكيف تصل إلى الصين؟
Erzurum'da giden mutlaka Hacı Salih Efendi Hazretleri, Evliyaullah'ın reislerinden, Alvarlı Mehmet Efendi'ye yakın, Alvarlı köyü var. Alvar'dan evet Çögender adı, Çögender köyün adı. Ziyaret edin, evliya görün yani. Bak daha bizim tanıdığımız. Beni ahiretliğe kabul etmişti. Çocukken bizi çok sever. Efendi Hazretleri çok gelirdi. Bu Mahmud Efendi kutbu medar derdi. Dünya bunun etrafına dönüyor derdi. Ben ondan duymuşum bunu.
Dünyanın döndüğü o kadar kolay bilinebilecek bir şey ki yani. Şimdi Kur'an-ı Kerim açısından diyorsanız Allahü Teala siz dağları sabit görürsünüz, o bulutlar gibi yürür diyor. Yani çünkü sürekli dolaştığı için. Şimdi siz kendi açınızdan da güneş, tamam tepede güneş aynı güneş. Niye her yerde aynı değil? Mesela bakıyorsunuz, şimdi bu dünyanın yuvarlak olması, böyle bu kafadaki bir kişi bu dünyanın yuvarlaklığını da kabul etmez. Ama mesela bu insanlara söyle, uçaklara bir bak bakalım diyeceksin. 4-5 tane uçak peş peşe geldiği zaman o uçakların çizdiği bir daireyi gör. Madem mesele uçaktı. Bir bak bakalım uçaklara. Birisi sanki gökte yerin birleştiği noktada ilk defa çıkar. Öbürüsü onun biraz yukarısında, onun biraz yukarısında, diğeri de sizin tam tepenizden geçer. Tam böyle bir daire. Güneşin doğuş batış şeylerine de baktığınız zaman bunu çok rahat bir şekilde tespit edersiniz.